Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan ve bugün sizlerle uzun bir aradan sonra bu çektiğim videoya karşınızdayım. Zaten uzun bir ara için bu videoyu çektim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi belki bilmiyorsunuz, dört kişi bizim aboneliğimizden ayrıldı. dört kişi kala kaldık. Onlar da benim arkadaşlarım filan. Arkadaşlar onun için ben de bir sesimi duymak duymanız için bir vlog çekmeye karar verdim. Bir de premium çekilişiniz var arkadaşlar. Ha, ilk önce kanalıma neden ara verdiğimi söyleyeyim arkadaşlar. Yaz saatinde büyük bir sürpriz içindeyim. Onun için çok para biriktiriyorum arkadaşlar. Oyunlarımı filan sattım. Para biriktiriyorum, bayağı var. Eh, sonra yaz tatilinde sürprizi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Zaten Minecraft Premium çekilişi de bununla ilgili. Arkadaşlar çekilişin çekilişe katılmak için abone olmanız, videoyu beğenmeniz ve arkadaşlar yoruma sürprizi e, sürprizi bulmanız gerek. Arkadaşlar ipucu vereyim. Bu video çekilebilecek bir şey ve bu bilgisayar değil. Zaten herkes anlamıştır artık. Görüşmek üzere.